Dolmabahçe'nin o geçici laneti. Beşiktaş ve Samsunspor maçının hikayesine hoş geldiniz. yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş akşamı Dolmabahçe'nin üstünde alışılmadık bir sessizlik vardı. Rüzgar bile tribünlere değmeden geçiyor, sanki stadyumun ortasında görünmez bir el zamanın akışını tutuyordu. Beşiktaş ile Samsunspor'un maçı başlamıştı ama oyunda bir şeyler farklıydı. Sahadaki yirmi iki oyuncu sanki normal bir maç değil de görünmeyen bir hikayenin içine adım atmış gibiydi. İlk yarı boyunca tribünler nefesini tutmuştu. Ne bir gol sesi geldi ne de büyük bir tehlike yaşandı. Ama sahanın ortasında tuhaf bir enerji vardı. Top birkaç kez hakemin çevresinde kendi kendine döndü. Oyuncular pas verirken birbirlerinin yüzüne bakmayı unuttu. Sanki hepsi aynı şeyi hissediyordu. Bir şey olacak ama ne? Bir pozisyonda Beşiktaş taraftarı penaltı bekledi. Stadyumdan büyük bir uğultu yükseldi. VAR ekranı uzun bir süre yanmadı, sonra bir anda açılıp tekrar kapandı. Sanki görünmez bir güç, şimdi değil diyordu. İşte bu an maçın kaderinin ilk kırılma sesiydi. İkinci yarı başladığında rüzgar yön değiştirdi. Beşiktaş bir anda hızlandı, tribünlerde bir elektrik dolaşmaya başladı. Dakika elli yedi, ceza sahasında yaşanan o karambolde oyuncular bile ne olduğunu anlamadan hakem penaltı noktasını gösterdi. Bazı Samsunsporlu oyuncular şaşkındı. Hatta içlerinden biri bu pozisyon nasıl penaltı oldu diye mırıldandı. Cengiz Ünder topun başına geldiğinde sanki tüm stadyum sustu. Şutunu attığında top havada ağırlaştı. Sanki görünmez bir rüzgar onu yavaşlatıyordu. Ama top ağlarla buluştu. Ve Dolmabahçe'nin o derin sessizliği bir anda kırıldı. Skor bir sıfırdı. Tam Beşiktaş oyunu rahatlatmış, taraftarlar rahat bir nefes almışken altmış altıncı dakikada tuhaf bir şey oldu. Samsunspor'un hücumu sırasında top bir anda hız kazandı. Sahanın ortasında esen rüzgar topu Beşiktaş savunmasından koparıp Ndiaye'nin önüne bıraktı. Ndiaye'nin şutu o kadar sertti ki kaleci topu göremeden ağlarda buldu. Tribünlere büyük bir şaşkınlık yayıldı. Bu gol normal bir gol gibi değildi. Sanki maçın kaderi görünmez biri tarafından yeniden yazılmıştı. Skor bir bir olduktan sonra sahadaki tuhaf anlar art arda yaşandı. Beşiktaş net bir atakta topu boş kale yerine direğe nişanladı. Samsunspor'un hızlı hücumunda rüzgar topun yönünü bir anda tersine çevirdi. Hakem bir pozisyonda düdüğü çalmaya yeltendi, sonra vazgeçti. VAR ekranı iki kez kendi kendine açılıp sonra tekrar kapandı. Taraftarlar bile artık farkındaydı. Bu maçta görünmeyen bir güç her iki takımı da eşitlikte tutmak istiyordu. Son düdük çaldığında herkesin hissettiği duygu aynıydı.
Bu doksan dakika sıradan bir maç değil, adeta geçici bir lanet gibiydi. Beşiktaş kazanmaya çalıştı, Samsunspor geri döndü. Ama sonuç, kaderin izin verdiği tek sonuçtu. bir bir. Tribünler boşalmaya başladığında Dolmabahçe'nin üzerinde dolaşan o tuhaf enerji de dağıldı. Rüzgar normale döndü, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ama sahayı terk eden herkes aynı şeyi düşünüyordu. Bu maçta bir gariplik vardı, hem de büyük. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz yeni içerikler üretmemizde bize güç veriyor.